Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir su bardağı mercimeğim vardı. Ben bunun üzerine su ilave edip ocağa koyacağım. Mercimeğimi yıkadım. Şimdi üzerine 1, 2, 3 bardak, 3 su bardağı su koyuyorum. Bunu ocağa koyuyorum. Bu haşlanacak. Mercimeğim ocakta haşlanıyor. Şöyle 1,5 su bardağı bulgurum var. Tavama da yarım fincan sıvı yağ, 2 kaşık da tereyağı aldım. Şimdi mercimeğim 20-25 dakika haşlanacak. Çok haşlamayacağım. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Evet, mercimeklerim bir 20 dakika haşlandı, piştiler. Şimdi ben suyu azaldığı için bulgurumu katacağım. Üzerine de kaynar su katacağım. Tuzunu atıp pişmeye bırakacağım. Öncelikle 1,5 su bardağı bulgurumu üzerine katıp şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi suyunu koyacağım. Kaynar su koyacağım. Suyumu katıyorum. 1, 2 su bardağı da kaynamış suyumu kattım. Şimdi tuzumu da atıyorum. Bir kaşık. Karıştırıp yavaşça kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, pilavımın suyunu çekti. Şimdi ben yağımı koydum ocağa, ısınıyor. Ondan sonra yağını da dökeceğim. Karıştırıp söndüreceğim. Evet, pişen pilavıma kızdırdığım yağımı döküyorum. Yavaşça karıştırarak iyice karıştırıp ondan sonra kapatıp dinlenmeye bırakıyorum.